Ana yemek Osmanlı mutfağı.
Mahmudiye. Ama nasıl?
Evet, hem de ballı.
Ballı.
O ne?
Ya göreceksin o ne.
<laughs> Bakalım göreceğiz şimdi.
Mahmudiye.
Günün ikinci tarifi gelsin o zaman, önce malzeme listesi ballı mahmudiye yapıyoruz.
Ballı Mahmudiye için malzemeler: 4 adet tavuk but, 1 adet tavuk göğüs eti, 1 adet büyük boy soğan, 10 adet kuru kayısı, 10 adet kuru erik, yarım su bardağı kuru üzüm, 25 adet badem, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı bal, 1 adet limon, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı toz tarçın. Üzeri için dereotu.
Günün ikinci tarifine geçtik. Ballı mahmudiye yapacağız. İsminden de tahmin edeceğimiz üzere bir Osmanlı tarifi değil mi?
Osmanlı tarifi, aynen öyle.
Biraz yaparken bahsedelim tarihçesinden de.
Bahsedelim. Benim de çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Yine bir...
Ana malzeme tavuk aslında burada, değil mi?
Evet, Osmanlı
Başrol tavuğun.
Niye iki farklı tavuk var burada?
mutfağında
Evet, biz onu merak ediyoruz şu an türküyle.
sorular arada geldi. Baştan başlıyorum. <laughs> Şimdi <laughs> yine saray mutfağından çıkma, padişahlar için özel yapılan bir yemek.
Efendim neden iki tavuk diye. <laughs>
Niye iki tane tavuk var? Butun yağlı, yumuşak dokusunu tamamlamak için göğsün sert tarafı kullanılıyor ve doku oluşturuluyor yemekte. Aynı şekilde bademle doku oluşturulacak, soğanla, yine meyvelerle, tamamen doku harmonisi diyelim. Böyle bir yemek.
Peki burası farklı, burası farklı mı? Yoksa burası daha yağsız, burası yağlı yeri mi?
Ön tarafı tavuğun göğüs tarafı,
Göğüs galiba şu.
Tamam.
yüksek proteinli, sıfıra yakın yağlı kısmı. Burası da tavuğun but kısmı, yağlı, lezzetli, güzel <laughs> olan kısmı.
Tamam. İki tarafından da o zaman faydalanacağız burada.
Aynen öyle. <laughs> Şimdi başlayalım.
Şimdi gene klasik soğanla başlıyoruz tahminimce.
Yok, tavukla başlayacağım.
Aa, tavukla başlıyoruz.
Şimdi
Hayret, soğan sonra mı burada?
evet. Bu yemekte ben biraz kendi yorumumu katıyorum. Normalde Osmanlı yemekleri ağır ağır kısık ateşte pişer.
Evet.
Ama ben tavuğu mühürlemezsem lezzetini beğenmiyorum çok fazla. O yüzden tavuğu önden mühürleyeceğim.
Tavuk mühürleyeceğiz.
Evet, mühürlemenin bütün amacı lezzet katmanı oluşturmaktır.
Aa.
Ürünün içindeki yağ, ürünün içindeki şekeri yakıp manyak reaksiyonu açığa çıkartıp lezzet patlaması yaratmaktır. Ve dediğim gibi şey derler hani, su kaybı derler mühürleme ama mühürlemenin su kaybıyla hiçbir alakası yok bu arada.
Aslında suyu içinde tutuyormuş gibime geliyor.
Mühürlemenin mi?
Mühürlemeden. Sanki lezzeti içinde tutmuyor mu öyle mi?
Ha, kesinlikle hiç. Yok, hiçbir şey yok. Tamamen lezzet katmanı oluşturuyor.
Ha, tamamen katman yapıyoruz burada.
Katman oluşturuyor. Başka hiçbir amacı yok. Evet.
Şef olmayınca şeker
Yani içi
<laughs>
öğrenemiyoruz.
farklı, dışı farklı bir
Dışı farklı gibi.
Aynen.
tat oluyor yani.
Evet.
Doku da oluşuyor tabii. Aynı şekilde.
Doku.
Doku
Vay,
Yemekte doku
severiz.
yemek nasıl?
önemli.
Şefim severiz doku
<laughs> Soğan
Doku severiz.
yemekte.
sevmesek de diyorsun <laughs> yemek.
Yemek seviyoruz.
Hele şu an şurada bir mantı olsaydı. Ah bileydim ben Sinop mantısı yaptırırdım Türkiye'ye.
Bir de yaprak sarma.
Aynen.
Aa, çok mu seversin?
Çok severiz zeytinyağlı.
Ay.
Zeytinyağlısını seviyorsun.
Zeytinyağlı zaten biber, yaprak falan hepsini çok severim.
Hepsini seviyorsun. Şefim, kaşla göz arasında neler yaptın şefim?
Şefim ne yaptı?
Sadece tuz koydum ya.
Ama bana anlat.
Ama bize söyle,
<laughs>
Şurada evet iki kadın sohbet ediyoruz.
bizden habersiz yapma bunları.
Korkuyorum yemek yapmaya.
Hayır. Şimdi sen tuzla böyle bir yoğuruyorsun.
<laughs> Şimdi şöyle. Evet, çünkü önceden tuzu koymazsanız Bütün et ürünlerinde, sebze ürünlerinde bu geçerlidir.
Hı hı.
Özellikle tavukta tuz önceden koymazsanız tuzun lezzeti içine çekmez.
Çekmiyor.
Tatsız, tuzsuz bir şey olur. Sonradan eklenen tuzun da hiçbir anlamı yoktur.
Hmm. Ama bunu tavaya atıp üzerine tuz koymadın. Sen bayağı tuzla böyle bir harmanlıyorsun.
Tabii tabii çiğken koyacaksınız.
Çiğden.
Sezona edeceksiniz.
Ama mesela biftek pişirirken de tuzla pişirdiğin zaman bir tık daha sert oluyor gibi
Yok,
Yalan,
geliyor bana.
olmaz.
yalan, yalanmış.
Biz onların
Yalan mı bu?
Evet.
hepsini hallettik burada.
Psikolojik mi benimki?
Biz onların hepsini öğrendik çünkü.
<laughs> Aynen.
Yani öyle bir şey varmış. Ben de onu hep duyuyordum ama ben buraya hangi şefim geldiyse hep tersini söylediler.
Kızmış.
Asla öyle bir şey yok.
Ha.
Hiç korkma.
Biz şefler mücadele ediyoruz.
Sertleşmiyor.
Basıyorum tuzu o zaman.
O ya yanlış pişirme tekniğinden oluyor ya da etin iyi olmadığı için oluyor.
Tabii.
Peki ekstra yumuşak olması için tavuk ya da et için bir tüyon var mı bize?
<laughs> İyi, iyi ürün alın.
Olsun. Yoksa da şu an bul bir tane
<laughs>
Ya da dökme
aklında.
İyi, iyi ürün alın.
demir tavada mı daha iyi oluyor mesela?
Değil mi?
Tabii. Isıyı daha çok güzel veriyor.
Çevireyim mi şöyle bir?
Yok. İlk attığınız zaman tavaya, ilk attığınız zaman şey versin.
Kalsın mı? Ha.
Nasıl diyeyim? O tam mühürlemesini versin.
Kaçtım.
Söyleyemedim.
Ha şöyle bir karıştırmıyoruz.
Yok. İlk attığınız zaman hiç ellemeyin.
Bak bunu bilmiyordum ben. Mesela bana kalsa hemen karıştırırım her yeri eşit pişsin diye.
Ben de bilmiyorum.
Bunlar böyle ufak şeyler.
Bunu sonra mı kullanıyorsun?
Diyorlar. Yok, şimdi kullanacağım.
Gene devam.
Aynen.
Aynen devam. Hem göğsün hem yağlı tarafını aynı anda koyuyoruz o zaman.
Bu parçaların bir tık daha büyük geldiği için önce onları attım.
Onları da alayım elin altından.
Tabii.
Kaldırdık bunları da.
Tamam. Tavuk tabii sıkıntılı bir ürün. Tavuğu şu elimi şuradan. Tavuğu asla yıkamayın. Tavuğu yıkadığınız zaman o tavuğun dışındaki bütün zararlı bakteriler hem içine geçecektir hem de bütün o tezgah mezgah yayılıp oradan yiyeceklerimize geçecektir.
Ben de hiç yıkamam öyle şeyleri.
Şu bıçağı o zaman... Bunda bir işin var mı tekrar?
Yok, kaldırabiliriz.
Tamam. Bunu da kaldırıyorum.
Ya şimdi bütün ürünler yemeğin içine geçeceği için şu an bunun üstüne bir şey kesen de sorunu yok.
Ha, ama başka bir şey değdirmeyeceksin. Başka bir yemeğe kullanacağın şeye.
Tabii, aynen. Ya şimdi burada bunu yaptıktan sonra temizleniyor ama temizlenmese üstüne burada bir meyve doğrasan, bir şey doğrasan korkunç zehirlici hale gelir.
Olmaz. Çok enteresan değil mi ya?
Çok ilginç yani.
Tavuğun da öyle bir şey var.
Şimdi karıştırabiliriz.
Haydi karıştırıyorum.
Aynen.
Kalk.
Hadi kalk.
Hadi.
Kalk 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 kalk. Hadi. Hadi oturmak yok.
Kalk kız soğan doğra diye.
Daha soğan koymadım.
Kalk kız soğan doğra biraz.
Tamam, benim için yapılmış bir şey değil mi?
Evet, kalk kız soğan doğrama. Sana doğratır mıyım hiç
Tabii.
Soğan doğrama.
soğan?
Benim için o.
Oh.
Şöyle bir genetik yapını nasıl karıştırıyorsun görelim türkü.
Oh.
Beceriksizlik abidesi olarak geldim ben şimdi buraya. Değişik şeyler olacak. Karıştırayım mı bu arada?
Güzel oluyor. Çok güzel.
Bırakayım mı? Ne yapayım?
<laughs> Aynen. Birazdan da şey olsun.
Böyle dönem dönem oluyor. Keşke şunu oynasam dediğin şeyler çıkabiliyor tabii.
Sadece biraz ortaya çekeceğim ben onu.
Evet.
Ha, daha büyük gözü alıyorsun o zaman.
Aynen.
Soğanların başında bekleyeceğim. Soğan yargıcı olarak.
Soğanla biraz daha kaynaştırabilirim seni zorlarsak aslında. Peki o reflü nasıl fark ettin? Yani soğanın sana iyi gelmediğini nasıl fark ettin?
Yani aslında birçok şey gelmiyor. Reflü bazen çok coşan, bazen durulan bir şey.
Evet. Bende de var da o yüzden merak ediyorum.
Evet, yani deneyerek çiğ biber yediğim zaman çok şey yapıyordu.
Ha, eşim de geçen aynı şeyi söyledi.
Şimdi yapmıyor mesela çiğ biber.
Ondan olabilir mi acaba? Bana dedi biber çiğ yediğim zaman bence dokunuyor dedi.
Biber kabuğu üzerinde bir zarı vardır ya.
Zarı, evet.
O işte mesela közlediğin zaman da onu soyup yersen rahatsız etmez.
Ha. Evet doğru. Olabilir. Belki oradaki şey mideyi rahatsız ediyor, gaz
Wow.
Evet,
Bilmiyordum bunu.
yapıyor olabilir.
onun zarı bayağı şey yapıyor. Mesela asitli hiçbir şey içemiyorum. Asitli içecek zaten çok sevmiyorum.
Zaten iyi bir şey değil. Doğru, aynen.
Biraz sirke çok yoğun olduğu zaman yakıyor midemi.
O da bir nevi asit sayılır.
Ama seviyorum da bir yandan.
Ha.
Yani çok da fazla bir şey kalmadı soğandan başka. Onu bayağı iyileştirdim ben.
O zaten yerine bir şey koyabilme ihtimali varsa sıkıntı yok zaten.
Eskiden daha çok yiyemiyordum bazı şeyleri. Evet.
Ama yani pişmiş soğanı bir şey yapmaz derler ya, yapması enteresan ama.
Psikolojik olabilir benimki.
Psikolojiktir belki abi.
Ne olabilir, doğru. Kayısılara geçtik.
Çünkü pişince soğan başka bir şeye dönüşüyor.
Kuru kayısılarımıza.
Kayısıları da ortadan ikiye bölüyorum.
Zaten şu malzemeleri görünce diyorsun ki tamam bu Osmanlı tarifi.
Evet.
Evet.
Niye öyle? Hep böyle
Tarifte ne yok mesela? Bir de oradan da başlayabiliriz. Sonra gelim niye öyle?
ha ne yok?
Ne yok? Karabiber yok.
Aa yok mu?
Domates yok.
Evet domates de yok ama genelde kuru
Bir de fıstık yok.
Aa, fıstık aynen.
yemişli tariflerde, Osmanlı tariflerinde çok domates olmuyor. Yani bunlar giriyorsa domates girmiyor işin içine.
Şey tabii. 18. yüzyıldan sonra domates geliyor Osmanlı'ya.
Evet, Yunus Emre Şef'im söylemişti.
O yüzden önceki yemeklerde hiç yok.
Yok değil mi?
Aynen öyle. O yüzden böyle mesela. O yüzden meyve var.
Peki şey nasıl?
Domates olmadığı için meyve var.
Neden karabiber yok? Hani o lezzeti çıkartıyordu ortaya.
Karabiber de aynı şekilde. O da sonradan geliyor.
Ha.
Amerika'nın keşfinden sonra.
Şu ne?
Tarçın.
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 Değil mi? Tarçını.
Karabiber yerine tarçın kullanılırmış Osmanlı'da. Hı hı.
Ama zaten zeytinyağlara çok yakışıyor.
Ha tarçın orada karabiber.
Özellikle zeytinyağları ben de tarçın çok seviyorum.
Aynen. Çok güzel oluyor cidden, ben de severim.
Yemekte tarçın çok tercih etmem ama yapınca çok yakışıyor.
Yok, zeytinyağları başka bir şeye dönüştürüyor.
Zeytinyağlarda, dolmalarda falan çok iyi oluyor.
Ben zeytinyağları kuru meyve kullanmayı da seviyorum. Mesela enginara yaban mersini kurutulmuş.
Aa güzelmiş o.
Evet, bamya'ya kayısı.
Olur.
Gerçekten güzel oluyor.
Salataları da çok güzel oluyor.
Evet, kesinlikle.
Taze meyve daha güzel oluyor gerçi salatalara.
Çilek mesela çok yakışıyor.
Çilek, nar, bir de yeşil elma.
Nar, nar her şeye yakışıyor ya.
Nar evet ya gerçekten öyle. Narlı bu aralar tabii güllaç yapıyorlar güzel. Gerçi o süslemede de kullanılıyor ama.
Evet. Narlı sütlaç da çok güzel oluyor bu arada.
Aa öyle mi?
Aynen.
İçine konuluyor mu sütlacın?
Konuyu ben şey yaptırıyorum.
Üstüne birkaç tane mi atılıyor?
Sütlacı fırında pişiriyorsunuz ya.
Hı hı.
Ayrıca bir nar sos hazırlattırıyorum. Sunum sırasında üstüne.
Ha nar sos.
Güzel oluyor.
Peki benim canım şimdi ne çekti böyle konuşunca?
Nar.
Hadi bakalım.
Damla sakızlı muhallebi. Üzerine de vişneli sos.
Hadi yapalım.
Ay çok güzel olur.
Vişneli sos mu?
Niye öyle oldu? Evet. Ben bunu nerede yedim biliyor musun? Hem de böyle daha sorbemsi bir kıvamda, adada. Bu büyük ada, küçük ada falan var ya, orada
Orada çok enteresan
Güzel olur
damla
mutfaklar var ama.
sorbesi ama ya.
sakızlı muhallebi üzerine de böyle sorbemsi bir vişne sosu vardı. Ay çok güzel. Tatlı seviyor musun çünkü?
Severim ama çok seçiciyim bu konuda da.
Ne mesela?
Mesela şerbetli tatlı sevmiyorum. Böyle sulandırılmış şeker gibi geliyor
Ha.
Ben de sevmem hiç.
şerbetçi. Sadece kuru baklava severim. O da bol fıstıklı ve az şerbetli olduğu için.
Hmm.
Onun dışında hiç şerbet yok.
Sütlü tatlı.
Sütlü tatlıları daha çok severim ama daha çok ekler, profiteroller, Fransız tatlıları çok seviyorum.
Hmm. Çünkü cupcake falan da yapıyorum demiştin ya.
Cupcake. Evet, onları çok seviyorum. En sevdiğim profiterol mesela.
Değil mi?
Çocukluğumun en büyük hayali yani.
Çocukluğumuzun profiterolleri.
Bu arada sen de aklıma geldi. İncirin sorbesi çok lezzetli oluyor.
İncir sorbe.
Aynen, kırmızı incirden özellikle çok lezzetli oluyor.
Aa, denemek lazım.
Sorbe nasıl oluyor?
Sorbeyi nasıl yapacağız?
Sorbe ne haldeyim diyorsun ondan sonra falan.
Nasıl sorbe?
Sorbe.
Soruyorum be.
<laughs> Sorduk, nasıl oluyor sorbe?
Sorbe, şimdi dondurmada nasıl içine süt konur, yapılır böyle karıştırılarak.
Hı hı.
Sorbe de sütsüzü dondurmanın.
Ha, süt üzüm.
Meyveyle yapılanı.
Meyveyle oluyor.
Aynen.
Aslında meyveyi donduruyormuşsun gibi oradaki olay.
Hı hı, aynen.
Ekstra koymamız gereken bir malzeme var mı orada?
Ya tabii işte bal mal ekleyebilirsiniz, hani şeker ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kıvamı vermek için, lezzeti vermek için ekleyebilirsiniz.
Şekerlendirmek için. Doğru. Efendim bu arada hemen hatırlatalım. Ballı mahmudiye yapıyoruz. Tabii birazdan meşakkatli bir yemek. Tavuğumuzu önce bir güzel mühürledik. Tavuğun iki tarafını kullanıyoruz. Hem göğüs kısmını hem de daha böyle yağlı tarafını.
Hı.
Onlar böyle iri iri kuşbaşı doğranmıştı. Bir mühürledik.
Suyunu saldı, suyunu çekiyor.
Daha hiç yağ koymadık ona.
Koyduk.
Ha, sen sonra ekledin.
İlk atarken, tabii tabii ilk atarken.
Ha tamam, ilk atarken mühürleme zamanında koyduk.
İlk tavamıza yağımızı koyduk. Bir tık kızarttık. Yani çok iyi mühürlenmedi ama mühürlense daha lezzetli olacak. Az mühürlendi. Şimdi <laughs> Padişah Mahmut zamanındaydı galiba.
Peki neden Mahmut? Niye adı böyle yani?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, tahmin ettim de o yüzden
Onun adına
Ha,
merak ettim.
tabii.
ikinci Mahmut mu acaba? Kaçıncı Mahmut?
İşte onu şu an yanlış söylemeyeyim diye girmedim oraya ama tabii tabii padişah'tan
Ama padişahtan geliyor değil mi?
Kesin bir Mahmut zamanı oldu bu olaylar.
geliyor. Tabii tabii oradan geliyor.
O padişah en çok bunu seviyormuş
Onun sevdiği yemek
Aynen.
meğerse falan gibi.
miymiş acaba?
Aşçılar genelde böyle büyük zaferlerden sonra padişahlar adına yemekler yaparlarmış.
Hmm.
Onların adını verirlermiş.
Jest olsun diye tabii.
Aynen öyle. O şekilde.
İçinde de bal olduğu için muhtemelen adını da Ballı Mahmudiye koydular.
Çok değişik ya. Osmanlı çok büyük bir medeniyet. Mesela o dönem bütün dünyadaki iyi şefleri saraya toplarlarmış. Yeniçerileri devşirirlermiş. Siz dönemcisinden biliyorsunuzdur.
Tabii.
Oranın aynı şekilde mesela Sırpları devşirdilerse aynı şekilde mutfağı da onlara koyarlarmış ve mutfak çok zenginleşmiş o yüzden.
Ha, mutfaklarını da alıyorlar o zaman.
Tabii her milletten insan alıyor böylece mutfaktan.
Tabii aynı şekilde öyle yapıyorlar. Mesela İmam Bayıldı'yı bir Fransız şef bulmuştur.
Şimdi böyle şey bazı zamanlarda yeni tarifler çıkınca bir isim bulamıyoruz ya eskilerdeki gibi.
Ben her gün isim bulmak zorunda kalıyorum ya.
Ama tarif denilen şeye isim vermen gerekmiyor mu?
Çok zor isimler. İsim vermek çok zor. Gerçekten yemeği yapmak, lezzet eşleştirmesi yapmak çok kolay. İsim bulmak çok zor. Sanat ya, o başka bir şey.
Ben uydururum, sen sıkışırsan beni ara.
Tamam.
Mesela sen
Müthiş isim uydururum.
Ben yemeği bulup gönderiyorum.
bir dakika
Buna ne isim yapalım diyorum.
Değişik uzaylı isimleri falan bulabilirim.
bunun bir ismi olmasaydı sen ne koyardın?
Tamam.
Hadi bakalım. Test edeceğiz şimdi konumuzu.
Süpernova olsun çünkü değişik malzemeler var.
Süpernova.
Bir patlama gibi yani.
Süpernova. Güzelmiş. Hemen buldun yalnız çünkü, bravo.
Şefim daha pişecek mi o ya?
Pişsin pişsin, pişmesin mi?
O kadar uzun süre pişiyor mu tavuk?
Pişsin ya, güzel.
Ben ne bileyim, tavuk böyle hızlı pişen bir et ya. Bana hep daha hızlı oluyormuş gibi geliyor.
Şimdi aslında et ben az pişmiş severim, kırmızı eti. Ama tavuk riskli olduğu için çok pişirmeyi severim.
Tavuk evet, tavukta öyle bir durum yok.
Tavukta bir tık risk var.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi ufaktan bademine girelim.
Tamam. Bütün bütün atıyoruz onları. Kabuksuz bademleri.
Evet direkt.
Onları ezip koysak mesela o da olur mu?
Yok, bence olmaz ya. O bütün bütün olsun içinde.
Tip yemeklerde hep böyle iri iri gözüksün istiyorlar galiba.
Evet.
Şefler de öyle hep tercih ediyor.
Hatta ballı mahmudiyenin içine arpacık soğanla koyabilirsiniz. Böyle çok fazla soğan aromasını sevmeyen insanlar için arpacık soğan aroması daha düşüktür.
Yakışır.
Biraz zahmetlidir.
Benlik bir tarif bu.
Evet.
Evet, böyle sürekli ağzına gelmez, istersen yemezsin.
Oraya mesaj verelim.
Lezzeti geçer sadece, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi limonu da sıkalım.
Hah, limonumuz da var.
Benim burada sıkacağım vardı şöyle tatlış.
Kucağımız orada mı?
Evet.
Tamam.
Keşke bunu gizli gizli değiştirseydim ama.
<laughs>
<laughs>
Şefim verdim sana.
Teşekkürler.
Ben bir şey öğrenmiştim bu limonla ilgili.
Balını en son koyacağız.
Bir tane şefimiz yapmıştı.
Ne yapmıştı?
Kabuklarının hepsini böyle ayırdı. Böyle böyle böyle.
Hı hı.
Limonu böyle bütün sıktı. O kadar su çıktı ki limonata gibi.
Hmm. Güzel. Güzel taktik.
Ama kesmeseydin gösterirdim.
Ben sıktıktan sonra şey yapıyorum, bulaşık makinesine koyuyorum limonları.
Ne? Ah evet, bizde hanımlarda öyle bir şey vardır.
Aa,
Sen de yapıyor musun?
Hem yumurta kokusunu alıyor hem de böyle bir kesinlikle doğru.
Doğru mu acaba o ya? Kabuğunu koyuyorsun bulaşık makinesine.
Evet ama içini iyi temizlemek gerekiyor ki parçaları dökülmesin diye.
Bence birçok hanım yapıyordur bunu. O lifli kısımları dökülmeyecek içine.
Evet, biraz temizliyorum onu, kabuğunu koyuyorum. Çok işe yarıyor yani.
Gerçekten biz var ya millet olarak çok şeyiz, yaratıcıyız yani bu konuda.
Evet.
kesinlikle öyle ya. %100. Ben bu arada bir limonumu sıktım.
Sıktık mı limon suyunda? Neden limon kullanıyoruz Batuhan şefim? Böyle biraz terbiye gibi mi oluyor acaba?
Niye lezzet asit dengesi.
Baksana bir sanki böyle bir sosu oldu kendiliğinden, değil mi?
Tabii tabii. Oluyor. Asit yağ dengesi. Bir yağlı kısımlar kullandık tavukta. Yağ da koyduk içine.
Limon limon koktu şu an.
Limonun asidi onu doyuruyoruz şu anda. Lezzet dengesi yakalıyoruz.
Evet, orada asidik bir denge var galiba.
Aynen. Burada asidik bir denge var.
Asidik denge.
Biz artık ufaktan üçüncü yemeğe doğru yol alabiliriz bence.
Bunları sonra mı ekleyelim?
Son biraz sonra ekleyelim.
Bunları sonra ekleyeceğiz.
Ya da ya ekleyelim ya.
Sanki eklenebilir gibime geldi. Bunlar da biraz yumuşasın.
Balını en son koyacağız.
Bal en son.
Bal yanacağı için, bir de yapısı bozulacağı için aynen.
Ha. Tamam. Tarçın koyuyoruz şu an.
Tamam. Tarçınımızı koyuyoruz. Şey gibi oldu. Tavuklu aşure.
Ay aşure de severim ha.
Aşure de severim, ben severim.
Bak bize bir yemek ismi söylemeye görsün birisi.
Aynen.
Değil mi? Aşure de çok güzeldir.
Evet, çok severim ben.
Ama kararmayacak. Karardığı zaman çok sevmiyorum onu. Aşurenin o kendi kısmı var ya, bazı meyveler özellikle incir galiba çok karartıyor değil mi aşureyi?
Hı hı. Evet.
Karartmak için pekmez de koyuyorlar ekstra.
Ben kararmasını seviyorum. Açık renk daha güzel olmuyor mu?
Şey, süt koyarsan açılıyor.
Ha öyle.
Tabii.
Aşure su koyarsanız açılıyor rengi.
Hiç yapmadım aşure.
Ben hiç oturup yapmadım ama o aşure zamanı komşularım sağ olsun hep gönderiyorlar böyle, özellikle yaza denk geldiysek Bodrum'da herkesin yaptığı aşureyi oh güzel yiyorum.
Evet. Oh.
Çok keyifli oluyor.
Ben böyle karışık tahıllı şeyleri çok severim. Salatada, yemekte birkaç çeşit işte buğday, nohut, mercimek, işte maş fasulyesi, kinoa,
Aa. Aa, güzel olur.
Ayran aşı falan da seversin sen değil mi?
salataya susam atarım. Bütün o şeyleri çok severim yani.
Susam ben de çok seviyorum.
O karışım seviyorsun o zaman.
Evet. Özellikle mesela taze ıspanak salatasına susam ve nar ekşisi efsane oluyor.
Aa, deneyeceğim. Taze ıspanak salatasına susam.
Taze ıspanak, taze soğan, bol nane, nar ekşisi, susam.
Taze soğan, evet. Deniyorum.
Ona bence üzüm de gider yani.
Bayılacaksın.
Böyle biraz daha tatlı bir tat.
Nar falan da tatlı.
Heh, nar da olabilir.
Nar ekşisinin içine biraz nar atınca ekstra
Nar da olabilir.
Hı hı.
güzel oluyor.
Tamam.
Benim salata icatlarım çoktur.
Kafama yazdım şu an. Tamam. Türküden de salata tarifi aldık hemen çaktırmadan.
Ben üzümlerimi ekliyorum.
Tamam. Üzümlerimiz de var. Kuru üzümlerimiz.
Evet. Şey alabilir miyim? Erikle kayısıyı.
Tabii. Şöyle vereyim mi hemen?
Lütfen. Direkt içine alabilirim.
Kuru eriklerimiz ve kuru kayısımız da var.
Oh.
Onları da attık şöyle.
Lezzet. Ya koku çok iyi bence ya.
O zaman bunlar girdikten sonra öyle aman aman pişmiyor. Değil mi?
Hı hı. Çok az kaldı artık pişmesine.
Peki balı servis sırasına mı koyuyorsun?
Ocağımı kapatacağım ya.
Evet.
Balımı dökeceğim.
Sen dediğin zaman ben dökeceğim. Son dokunuşu yapıyoruz yemeğimize.
Ocağımızı kapattık.
Ballı Mahmudiye'nin balı gelsin.
Balı. Ballı Mahmudiye'nin balı.
Hadi bakalım. Şöyle.
Oo.
Hepsini dökeyim mi? Ay inanılmaz bir koku var şu an.
Tabii tabii. Alır hepsini. Koku çok güzel ya.
Gel gel. Çok güzel koktu.
Soğanın kokusunu almadan.
Kaşıkla hiç soğan kokusu yok.
Yok ama bütün kuru yemişlerin balın ve tarçının kokusu geliyor şu an.
Evet, tatlı bir koku geliyor ya, çok güzel.
Değil mi? Böyle tatlı tatlı hakikaten ballı Mahmudiye.
Çok güzel oldu. Gerçekten ballı Mahmudiye. Son bir şöyle.
Mahmut da ağzının tadını biliyormuş diyeceğim şimdi.
Hiç duymadığımız ve tatmadığımız bir yemek harika.
Efendim şöyle bir malzeme listemizi hazırlayalım. Şefim hızlıca sayar mısın malzemelerimizi?
Hızlıca hemen sayıyorum. Şurada benim şeyim vardı. Heh. 4 adet tavuk but kullandık.
Hı hı.
1 adet tavuk göğsü. 1 adet büyük boy soğan. 10 adet kayısı. 10 adet erik. Böyle 25 tane soyulmuş badem kabuksuz. Ondan sonra aynen tarçınımız var.
Tarçınımız var.
4 yemek kaşığı sıvı yağ kullandık. 2 yemek kaşığı bal. 1 adet limon. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz.
Balı ama en son altını kapattıktan sonra koyduk az önceki gibi.
Aynen öyle.
Şimdi onu dinlenmeye bırakacağız.
Üstünü kapatalım, üşümesin.
Ballı mahmudiyemizi yaptık efendim.